Selam dostlarım, ben Ali, Ali Tıkız. Bugün uzun zamandan beri video atamamıştım. İşlerimiz yoğun, kuşlarla uğraşıyoruz. Üretim sezonu da başladı. Bayağı da yol kat ettik. Uzun zamandan beri planlayıp da yapmak istediğim bir salma vardı. Onu tamamladım. Bugün sizinle birlikte bu salmaya yeni yavrularımıza, yani bu senenin yavrularından atacağız. Hazırlıklarının hepsini yaptım. Kısaca şeyinde salmanın da ölçülerini vereyim. Enine 3,40, derinlik 1,5 metre, yükseklikte 2,5 metre olacak şekilde geniş bir salma yaptım. Yaklaşık 400 tane falan yavru alacağım, kuş alacağımı tahmin ediyorum. Güzel oldu. Siz de şimdi kuş salımı yapacağız buraya. Bu senenin yavrularını ilk defa salmaya kuş atacağız. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Bakalım nasıl görüntüler çıkacak. İnşallah hoşunuza gider. Şimdi başlayalım. Bunları yuvalıklardan topladım. Şöyle kapımızı da kapatalım ki kuşlarımız kaçmasın. Bakalım şöyle kuşlarımızın da açısını ayarlayalım. Size daha güzel görüntüler vermek istiyorum. Bunlar daha devamı var bunların. Bunlar sadece şu anda anneleri tekrardan yattı ya da yatmak üzere onlar. Hadi bakalım en küçükten başlayalım. Bu Malinois yavrusu. Hadi bakalım. Ah, buraya değil. Buraya. Ha? Normalde 35 günlük yavru, 31 günlük yavru. Hadi bakalım. Yani yer geniş. Şimdi salmada kuş çok daha sağlıklı olur. Daha rahat tüyünü atar. Rekabetçi olur. Hadi bakalım. Ay anasını. Tahmin ettiğim gibi tüneye değil de ters tarafa gidiyorlar. Şimdi karşı duvara da bekar tünekleri yapacağız. Hadi gel bakalım sen de. Evet. <laughs> Hadi bakalım. Baba.
Hadi bakalım. Heh. Şaşırdılar. Kocaman geniş yere gelince şaşırdılar. Hadi bakalım. Hoppa. O da gitti. Şimdi bu ilk parti. Tekrardan gidelim. Salmadaki kuşları da toplayıp getirelim. Bunlar da ikinci parti yavrularımız. Daha doğrusu salmadaki yavrularımız. Bunları ayıralı bayağı oldu. Bunlar biraz daha tecrübeli. Şöyle. İlk getirdiğim kuşlara göre daha çabuk tüneyi bulurlar. Hadi bakalım. Bunu annesi yoldu tepesini. Bu normalde tepeli bir kuş. Yuva yaparken annesi yoldu. Bu sene en koyu kuşumuz bu. Mümkün olduğu kadar renkleri açmaya çalıştık. Bu seneki çalışmamızı ona yönelik yaptık. Sarı beyaz çalıştık genelde. Ama tabii içlerinde ahraç da var. Eski kanda olduğu için de yine koyu renkler geliyor. Şurada çok güzel bir beyaz tepeli yavrum var. Hop. Bunlar şimdi burayı yabancılayacaklar. Şöyle beyaz yavrular. Hadi bakalım. Tabii alışmaları biraz sürecek. Yani biraz derken yarına hepsi canavar gibi olur burada. Şimdi kaç tane kuş var burada bilmiyorum. Çünkü bir hayli var. Şunu da alalım. Evet. Şunu dışarıya koyalım. Şimdi bakalım nasıl gözüküyor. Şimdi şöyle şurayı da göstereyim. Hepsi buraya toplandı. Şaşırdılar çünkü. İnşallah. Hadi. Tünek yaptım oraya onlara. Hadi gidin. Bak şurada güzel bir Beşiktaş siyah tepeli bir kuşumuz var.
Evet. Şaşırdılar çünkü kocaman bir yere geldiler. Biz nereye geldik diye. Şaşırdılar, afalladılar. Hatta video böyle biraz açık kalsın. Şöyle daha bunlara yemliklerini falan taktım da sularını, yemlerini doldurmadım. Biraz sonra kuşların hepsini saldıktan sonra yemlerini, sularını da dolduracağım. Ortaya bir de yere mama koyacağım. İnşallah güzel olacak. Ama beklentim tellere çok ardıldılar. Bunu beklemiyordum. Yabancıladıkları için herhalde ya. Neyse, bu videoyu da biraz bir daha durdurayım. Öteki kuşları da getireyim. Bir parti daha getireceğiz. Ondan sonra tekrar devam ederiz. Tekrardan bir salmadaki kuşları tekrardan topladım. Bunlar yaklaşık 40-45 gün, 50 günlük yavrular. Bunları da salalım. Bayağı yaptığımız salma canlandı. Güzel oldu. Hadi bakalım. Bunların içinde Northollandisler de var. Şurada bir tane kulamız var. Kula tepeli. Tekrar bir tane daha kulamız var. Ay. Beyazlar, sarılar. Çok güzel bir tane Northollandis. Yeni yeni toparlayacak. Haydi bakalım. Daha yuvalıklardan alınacak kuşlar var. Ey maşallah. İnşallah yarına ölen kalan olmaz. Evet. Şimdi ilk defa böyle geniş yere gelince hepsi şaşırdı. Güzel tepeli kuşlarım geldi. Alman tepeli. Tabii yarışma baskında değil de anneleri Alman tepeli ise babaları Malta. Babaları Alman tepeli ise anneleri Malta. Biraz öyle denk geldi bu sene. Küçük tepeleri dağınık. Gel. Bir parti daha gitti.
Ben bir daha bir bakıp da geleyim. Kalan giden var mı? Bu da bugünkü son yavrumuz. Şimdi tekrardan ben içeriye gireyim. Şu kartonu alalım. Ay, burayı alalım da. Ah, geç sen de. Tamam. Şimdi bunlara arkadaşlar ben yem koyacağım. Su koyalım. Evet. Şöyle size son durumu bir göstermek istiyorum. Hepsi bu köşeye toplandı. Tabii korktular. Evet. Tellerin üstüne de kadar da çıktılar yani. Ben de içeride olduğum için, çünkü içerisi çok rahat. Hani şuraya geçici olarak bir tünek yaptım. Hani bekar tüneklerini yapana kadar burada tünesinler diye. Ama korktuklarına mı, şaşırdıklarına mı ne, hepsi bu köşeye, tam istemediğim köşeye toplandılar. Böyle toplanacaklarını bilseydim o tüneyi buraya koyardım. Şimdi tekrardan şöyle geriye çekeyim bunu. Birlikte hem yem koyalım hem su koyalım. Mamalarını getirelim. Şuradan bakalım açı nasıl. Evet. Evet. Hadi bakalım. Dur, üstünüze basacağız. Bunlar sabahki mamaları. Biraz sonra tekrardan mama vereceğiz ama vermeden önce şöyle hem çekim esnasında vakit kaybetmemek için bunları koyalım. Buralara suluklarını getireceğim şimdi. Atayım şundan. Bu nasıl olsa karton. Gerekirse de atarız bunu. Gel bakalım, hem siz de öğrenmiş olursunuz. Evet. Şöyle koyalım bakalım. Biri de yerde kalsın. Şimdi sularını koyduk. Şuralara yemlik taktım ben. Sen niye öyle sarktın ya?
Şimdi üzerlerine falan basmadan bir de yem getireyim. Şimdi sadece bak, eski yavrular biliyorlar hemen mamayı. Ama yeni yavrular pek bağırıyor zaten bu anneye. Şöyle yemlerini de dağıtalım. Bulurlar. Niye güveniyorum? Çünkü burada 50 günlük, 55 günlük yavrular da var. Onlar mutlaka bulurlar yemlerini. Anneden yeni ayırdıklarım da onlardan görerek salmadaki ilk günleri benim de çok hoşuma gitti. Böyle bir de şimdi omzuma da konuyor. Bak şeye bağırıyor. Babaya bağırıyor tembel. Bir de şunu koyalım. Gözüküyor mu bilmiyorum. Bu benim bir zamanlar bıldırcınlarım vardı. Çok güzel bıldırcınlarım vardı. Yumurtaları yumurtlasınlar diye hatta onların yumurtalarını kanaryalara veriyorum. Bu onlardan kalma bir yemlik. Şimdilik bunu da koyalım şöyle. Hem mama hem yem öğrensinler. Bundan iki tane var. Ötekini de doldurayım. Onu da aşağıya koyalım. Bakalım nasıl olacak. Dostlarım bu da silo yemliklerden deneyeceğim. Hani bilmiyorum şimdi salmada bu uygun mudur değil midir, koyacağım. Hani deneme yanılma yöntemiyle uygun olup olmadığını anlayacağız. Bu yine bıldırcınlardan kalma. Tabi bunların hepsini temizledim ben. Gerçi bıldırcınları da bitireli zaten yaklaşık 5 sene olmuştur. Böyle koyalım bakalım. Herkes istediği yerden yesin. Şunu da şöyle koyalım. Şimdi bir de taban sulukları var. O da bıldırcınlardan kalma ama koysam mı koymasam mı bilemedim. Dökerler, saçarlar, bilemedim işte. Bugünlük koymayalım. Bugünlük böyle ama küçük yavrular var. Acaba tabana yine de bir su koysa mıydım? Bu sefer de banyo yaparlar. Saat de bayağı oldu. Bugün banyo yapmalarını istemiyorum. Neyse bugün böyle olsun. Şöyle tekrardan size kamerayı alıp şöyle tekrardan bir göstereyim.
Yeni salmadaki ilk günleri. Evet. Az önce çok güzel yem mama yiyorlardı. Hatta şöyle göstereyim bak. Bir tanesi çökmüş mamaya. Beyaz da gelmiş. Şimdi ben buradayım diye bir de tedirginler. En iyisi çıkayım, biraz yerlerine alışsınlar. Artık burada yaşayacak bu arkadaşlar. Ya çok güzel oldu ha. Bir de telin dışından biraz çekeyim. Bakalım nasıl gözüküyorlar. Şu tripodu da çıkartayım. Evet. Yani biraz zaman geçse daha da iyi alışacaklardır mutlaka yerlerine. Bakın mamayı yiyor yavrumuz. Ya ben şu anda şaşırdım. Çünkü hepsi bu köşeye toplandılar. Ben bu köşeye toplanmalarını istememiştim asıl. Şurada bir tane tepesi yoluk var. Bunu annesi yoldu yuva yaparken. Çok güzel siyah bir tepesi vardı. Şurada pulamız var. Onu da annesi yoldu. Onun da arkası açık. Bunlar genelde ilk ağız yavrularımız. Daha birkaç tane daha var yuvalıklardan alınacaklar da. Artık bugün değil. Günü geldikçe alacağız. Hatta yarın alırım birkaç tane daha. Şöyle dışarıdan da göstermeye çalışayım. Bunun işçiliğinin tamamını ben kendim yaptım. Tavandan yere kadar. Tabii alan dar olduğu için böyle biraz küçültürsek kameranın açısını. Şu tripodu bir çıkartayım. Şöyle göstermeye çalışayım. Bayağı da aldı. Evet. Şimdi tünekleri az. Şu karşıda görmüş olduğunuz duvara bekar tünekleri gelecek. Daha onların siparişini vermedim. Bütün kuşçu arkadaşlar bilirler. Akyol kardeşlerde bekar tünekleri var. Renkli renkli. Onlardan vermeyi düşünüyorum. Bir 100, 100, 150 kadar. Şuradaki sıralı tüneyi geçici olarak şey yaptım. Çünkü hayvanlar sıkışmıştı. Artık yerleri dar geliyordu. Buraya almam gerekiyordu. Onun için de biraz hızlı davranmam gerekti. Şöyle bir geçici bir tünek yaptım.
Hem geçici derken belki de kalabilir yani kullanışlı olursa. Buralara halatlardan karşıdan karşıya halat atmayı düşünüyorum. Yeşil süslerle süsleyeceğiz. İşte yaptıkça siz de göreceksiniz. Bakın yem yemeye de başladılar. Yemi de buldular. İyi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.